Alparslan Türkeş Köprüsü'nün altında dışarıda kalıyordum. Dışarıdan sonra bir ev tuttum bu, bu evi. Üç yıldır bu evdeyim. Bir engelli maaşım var. Haberleri görür görmez hemen telefonla ulaştılar. Aynı gün içinde hemen geldiler. Besim Başkanımızdan Allah razı olsun. Sosyal hizmetlerde çalışan bütün herkese çok teşekkürler ederim.
Vatandaşımız tek başına yaşıyor. Gelir düzeyi çok düşük. Konu gündeme gelip haber yapıldıktan sonra Büyükşehir Belediye'miz derhal harekete geçip vatandaşımızın sorunlarıyla ilgilendi. Sağ olsun Besim Başkanımız çekyat, dolap ve çamaşır makinesi, televizyon, vantilatör bunları gönderdi.
Bugün Kuşlubahçe'deyiz. Gökhan Bürelli'ye yardım etmek için geldik. Yaşanabilir gibi değildi evi açıkçası. Biz de hemen eşyalarını getirdik. Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak dezavantajlı bulunan bütün vatandaşlarımıza yardım etmek için buradayız.